Bu ayrı. Bu ayrı. Bu farklı. Şu ikisi farklı.
Bu üçüncü ev.
Her seferinde unutuyorum değil mi seni?
Efendim abi?
Her seferinde seni unutuyorum. Herkesi unutuyorum. Arıyor sen kimdin diyor.
Olay değil.
Ya eve geldin ya diyor. Ya bin tane eve gittim ben. Hangi evdi yani? Hangi Ayşe, hangi Fatma karıştırıyorum yani. Konum atın diyorum en son artık. Ya diyor iki defa geldin, üç defa geldim. Vallahi her yere üç defa, beş defa gittim.
Bunlar da yeni sıfır böyle kıyafetleri vardı. Daha sıfır çantalar, şöyle çantalar Türk Yani şu kıyafetler sıfır.
Hı. Böyle, tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Sağ ol. Senden de ben de sana teşekkür ederim böyle bir
<laughs> Ya işte böyle imece usulü.
Eyvallah.
Sizler veriyorsunuz, biz götürüyoruz.
Bak siz olmasa şimdikiler şey oluyor biliyor musun?
Gelip orada seçiyorlar butik gibi.
Evet, Allah razı olsun.
Alıp giyinip gidiyorlar yani.
Aman güle güle gitsin.
Yetmez yetmez. Hepsi gelsin. Oradakilerin hepsi gelsin. Malzeme çok bugün. Malzeme bol bugün.
Allah kabul etsin inşallah.
Ya işte topluyoruz. Ya bak evlerden böyle toplanıyor tek tek. Bak tek tek de böyle taşınıyor. Tek tek de ondan sonra ayrılıyor. Tek tek raflara diziliyor. Yani burada bir bayan tutsak bir iki tane desek ki çalış burada. Herhalde aylık 25-30 bin liradan aşağı çalışmaz. İki tane çalışsa zaten 60 bin lira yapar. Hani arabanın kirasını benim emeğimi falan hadi sayma yani. Ama işte ne yapıyorum ben ona abla ona şey böyle işte bunların da durumu zaten kolay değil. Yani birbirimizin elinden tutup bu şekilde şu kapıyı açık tutmaya çalışıyoruz. Ceyhan bununla gurur duysun bence yani. Gerçekten Ceyhan halkı burayla gurur duyabilir. Burada hiçbir sakatlık yok Allah'ın izniyle. Her şey tıkır tıkır. Sorun Ceyhan'ın garibanlarından. Onlar ne diyorsa doğrudur.
Demek istediğim bu arkadaşlar. Şimdi burada günlük olarak böyle geliyor ve günlük olarak ihtiyaç sahipleri rahatlıkla giriyor. Artık öyle bir alıştılar ki geliyor ya bir pantol lazım diyor. Alıyor pantolonu kendine göre gidiyor. Yani evet, mesela kendi ihtiyacı neyse o gün geliyor. Ya bir ceket yok mu diyor veya işte bir mont yok mu diyor. Bir mont alıyor gidiyor. Bir ceket alıyor gidiyor. Kimi şu ayakkabılardan beğeniyor alıyor gidiyor. Yani sıfıra yakın ayakkabılar veriyorlar sağ olsunlar. Sıfır verenler de var tabi, o ayrı. Bize sıfır da veriyorlar arkadaşlar. Yani bunların içinde sıfır da var bak. Bunların içinde sıfırlar da var. Sıfır da veren var. İkinci benim için değişmez. Ben burada bayanlar, ben anlamam. Bayanlar bunları yerleştiriyorlar. Yani bayanlar burada emek ediyorlar. Buraları yerleştiriyorlar. Askılıklara asıyorlar. Buralara diziyorlar. Vallahi onlar olmazsa zaten bura bir kişiyle iki kişiyle dönecek bir şey değil arkadaşlar. Çok acayip bir meşakkati varmış yani. Gidip görmen lazım, bakman lazım. Yanlış kişiye bir şey verirsen dedikodu yaparlarsa bu sefer ayıp olur, olmaz. Gelen malları burada videoya çekip, verirken videoya çekip atmamız lazım. Yani insanlar bak ben vermiştim oraya veriliyor diye görsünler. Çünkü benim burada eşyalar hiçbir şekilde bir kuruş parayla gitmez, bir kuruş parayla da gelmez. Parasız döner yani. Daha kötüler çıktığında, ayrıldığında ablalar götürüyorlar. Bu kenar mahallelerde sergi yapıyorlar yere. Orada da onlar da onları gelip alıyor. Yani boşa giden bir şey yok. Yani güzel bir iş ama bilmeniz lazım yani böyle şeyi ağır, sorumluluğunun ağırlığının yanında maddi ağırlığı da çok yani. Yeri kira var mesela, onu veriyorsun, oradan onu alıyorsun. Ne oluyor? Ama burası ayakta kaldığı sürece öksüz, yetim, garip, yolda kalmış, darda kalmış, dara düşmüş, hasta. Yani çeşit çeşit insanlar, ben şu an sayamam ki hangi birini sayayım yani. O diyor nohudum bitti, o diyor tüpüm bitti, o diyor faturam geldi, öbürü diyor şuyum kalmadı, öbürü diyor tavanım bakıyor. Belki diyor bana bir tane televizyon ver, öbürü diyor çekyatım kırıldı. Öyle bir hale geldim. Aşiret reisiyim yani ağayım ben. Aşiret ağası. Ama para dönmediği için Züğürt ağa. Benim aşiretim de Züğürt, ben de Züğürt. Hepimiz beraber Züğürt yani. Allah'tan sizin gibi güzel insanlar var da onların ellerinden tutuyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Ve bu şekilde de aynen böyle ayrılıyor. Artık yani kim varsa burada. Benim hanım zaten bu işleri idare ediyor. Müzeyyen ablayla beraberler.
Bu kısa şey.
Nenemiz zaten garibimiz.
Yastıkların içine O tek şey.
Yani diğerleri de geliyor. Şimdi gelirler. Biraz sonra gelirler.
Böyle bu şekilde buralara diziliyor. Ondan sonra insanlara dağılıyor. Eskiler böylece geri dönüşüme koyuluyor. Milli servet yani, alamayanlar hem almış oluyor hem de ücret ödememiş oluyor. Para dönmüyor ama giysiler de araya gitmiyor yani. Hepsi bir şeyler yapılıyor. Hepsi tek tek ayrılır, tek tek bakılır, kalite kontrolden geçer.
Bunu da buraya koyuyorum.
Ona göre yani bizim kendimizin giyeceğini mesela biz başkasına vermemiz lazım. Ama biz giymeyeceğimiz ölmüş bezmişleri verirsek o büyük ayıp olur. Böyle bak çok bezmişler, ölmüşler. Bunların arasında bak 5 kuruş etmez yani. Çöpe atsan çöplük bile almaz bunları. Ama çıkıyor işte, veriyorlar. Evindeki ne varsa toplayıp döküyorlar. Oraya verek diyorlar. İçinden iyi de çıkıyor. İşte onun için sağ olsunlar yani, düşünmüşler, düşünüyorlar, veriyorlar.
Küçük insanlar.
O şekilde değerleniyor işte arkadaşlar.